يعلنون. أولم ير الإنسان أنا الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا
Rabbimiz, Ya Rab, biz sana belki hakiki manada kulluk şuuruyla şu dünya hayatındaki ahvalimizi
Yine bir cenaze münasebetiyle toplandık, bir araya geldik. Edilen, nasip edilen, takdir buyurulan hayat zamanını tamamlayıp ebedi yeni bir helallik, ondan sonra namaz inşallah, ondan sonra ebedi makamına göndereceğiz, beraber uğurlayacağız inşallah. Az önce evin önünde söyledik, sizden aldık. Tekrar söylüyorum. Ben Onur evladımı tanıyorum. İyi bir insandı, iyi bir evlattı, iyi bir Adem'di. Sizler de Onur evladımızı bu dünya, Onur evladımıza ahirette müteallik hakkınızı helal edin. Helal olsun. Helal edin. Helal olsun. Helal edin. Helal olsun. Rabbim bu kadar insan yapmış o şahitliği kabul etsin diyorum. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi gâle fi. Kabrini cennetten bir bahçe eyle, cehennem çukur olmaktan hıfzına emin eyle.
Allah için namaza.
Allahu Ekber. Buyurun. Yavaş beyler, yavaş.